Herkes gibi olan sıradan olur. Kendi gibi olan başarılı olur. İnanın ve sanki başarısız olmak imkansızmış gibi hareket edin. İnsan hareket ettiği için değil, etmediği için hayat enerjisini tüketir. Başarıya ulaşmak için asansör yoktur. Merdivenleri kullanmak zorundasın. Sadece güneşli günlerde yürürsen hedefe ulaşamazsın. Küçük başlayın, büyük düşünün. En büyük zaman hırsızı kararsızlıktır. Ya başlamamalı ya da bitirmeli. Dünya karşılaştığın fırtınalarla değil, gemiyi limana getirip getirmediğinle ilgilenir. Bazıları başarıyı sadece hayal eder. Bazıları ise her sabah erkenden kalkar ve hayallerini gerçekleştirir. Başlamanın yolu konuşmayı bırakmak ve hemen yapmaya başlamaktır. Yaptığı işte eğlenmeyen kişiler nadiren başarılı olurlar. Yapabilirler çünkü yapabileceklerini düşünüyorlar. En küçük işlerinize bile aklınızı, ruhunuzu ve kalbinizi koyun. Başarı size gelecektir. Çalışmayı ve beklemeyi öğrenin. Dün yaptığınız şey size hala çok iyi görünüyorsa bugün yeterli değilsiniz demektir. Bir şeyi gerçekten yapmak isteyen bir yol bulur, istemeyen mazeret bulur. Durmak ölüm, taklit uşaklıktır. Çalışmak ve yetişmek ise hayat ve hürriyettir. Başarı yaptığınız işi kendinize has bir stil ile yapmaktır. Önce biz alışkanlıklarımızı oluştururuz, sonra da alışkanlıklarımız bizi oluşturur. En uzun yolculuklar bile atılan o ilk ve tek adımla başlar.
Yapabildiğimiz her şeyi yapsaydık, buna kendimiz bile şaşardık. Bugün yaşadığınız sıkıntı yarın sizin gücünüz olacak. Kendine inan. Her şeyin bittiğini düşündüğünüz bir an gelir. İşte o an başlangıçtır. Haklı olduğun zaman hiç kimseye boyun eğmeyeceksin. Allah ızdırabını çektirmediği şeyin nimetini vermez. Dayanmak kaderi yenmektir. Başarı sana gelmez. Sen ona gitmelisin. İki şey seni başarıya götürür. Biri çalışmak, biri sabır. Yavaşça acele et. Yapabilirsin, yapmalısın ve başlayacak kadar cesursan yaparsın. Kapalı gözler ruhu seyretmenin en güzel şeklidir. Ümidini yitirmeye meylediyormuşsun, etme. Düşlere güven, kalbine güven ve hikayene güven. Uçamıyorsan koş, koşamıyorsan yürü. Eğer yürüyemiyorsan sürün ama hareket etmeye devam et. Geleceğe ilerlemeyi sürdür. Savaşın ne kadar büyükse zaferin o kadar gösterişli olur. Kendi başına ışık ol, ödünç alınmış ışıkla yaşama. Yalnızca bugün yaptıkların bütün yarınlarını değiştirebilir. Yaşam düşüncedir. Yaşamın güzel olan ve olmayan dönemleri de vardır. Her şeyi dert etmeyin. Sen gemini Allah'a teslim et. Fırtınaların nasıl diniyor seyret. Dün tecrübedir, öğren. Yarın tahmindir, planla. Bugün fırsattır, kullan. Biçtiğini beğenmiyorsan ektiğine bakacaksın.
Başarısızlık başarıdan daha çok şey öğretir. Gelecek bugün ne yaptığına bağlıdır. Kuru duayı bırak, ağaç isteyen tohum eker. Yürürsen yakındır, bakarsan uzak. Kendini iyi hissetmek istiyorsan az ye, az konuş, çok oku ve önemsiz şeyleri düşünme. Asla pişman olmayın. Eğer sonucu iyiyse mükemmel, sonucu kötüyse bu bir tecrübedir. Başlamak için mükemmel olmak zorunda değilsin. Fakat mükemmel olmak için başlamak zorundasın. Boş bir kafa şeytanın çalışma odasıdır. Aklınızda başarısızlık resimliyorsanız başarısız olursunuz. Her başarı sabır ile zamanı birleştirerek sağlanır. Çoğu insan ile hayalleri arasında duran tek engel başarısızlık korkusudur. Hayatımda işi eğlence, eğlenceyi iş olarak kabul ettiğim için başarı kazandım. Kapalı kapı yoktur, yanlış anahtar vardır. Çalışacağım, kendimi hazırlayacağım ve bir gün şans kapımı mutlaka çalacak. Aşağı bakarsan asla gökkuşağı bulamazsın. Başarının yarısı başaracağına inanmaktır. Nerede olursanız olun, elinizdekilerle yapabileceğinizi yapın. Düşünmek korkuları derinleştirir, harekete geçmek onları yok eder. Önce beyin pes eder, sonra vücut. Aklını kendine karşı değil, kendisi için kullanabilen insan başarılı olur. Dağın tepesindeki adam oraya gökten düşmedi, ter döktü, yürüdü ve çıktı. En tepeyi görmek istiyorsan sabır ve iradeni kaybetmeden yürümeye devam etmelisin.
Eğer sürekli aynı şeyleri yaparsan, sürekli aynı şeyleri elde edersin. Çektiğin en büyük sıkıntı sana hayatının en büyük fırsatını verebilir. Gerçekleşmesi zaman alacak diye hayalinizden vazgeçmeyin. Zaman nasıl olsa geçecektir. İnsanlar umutlarına göre söz verip korkularına göre hareket ederler. Hayatındaki herkesin sana inanması için gereken ilk adım senin kendine inanmandır. Ben Ömer Hançeri. Hayatta başarılı olmak önce iyi insan, dürüst insan, sadık, karakterli, çalışkan insan olmak gerektiriyor. Bu vasıfları eğer sahipseniz başarılı olmamanıza imkan yok demektir. Efendim sevgiler, saygılar, hürmetler ederim. Güzel niyetleri, güzel dileklerle birleştiren, bizleri sizlerle buluşturan Rabbime şükürler olsun. Biz de çok emek veriyoruz, biz de çok emek sarf ediyoruz. Bir videomuzun yapım aşaması, yani hazırlanması, ses kaydı, montajı, yüklemesi tahminim yedi ve sekiz saat arasında falan sürüyor. on iki on üç dakikalık bir videomuz. Önce emek, sonra yemek. Rabbim inşallah emeklerimizi boşa çıkarmasın. Eğer videomuzu bu dakikasına kadar dinlediyseniz lütfen emeğe saygı adına beğeni ve yorumlarınızı mutlaka yapmayı unutmayın. Ve yorumlara emek yazarsanız çok teşekkür ederim. Saygılarımla.